Herkese iyi bayramlar. Fenerbahçe'de üçüncü kez resmi olarak İsmail Kartal dönemi başladı. Kendisi daha önce iki bin on dört iki bin on beş sezonu ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Fenerbahçe'de görev yapmıştı. Görev yaptığı yıllarda Fenerbahçe sezonu ikinci sırada tamamlamıştı. Ee, İnşallah İsmail Kartal'lı Fenerbahçe bu sezon çok büyük başarılara koşar. Temennimiz bu yönde. Biz ilk defa sansürsüz futbol olarak Sayın Aziz Yıldırım'ın basın toplantısında İsmail Kartal'ın hac görevinde olduğunu Türkiye'ye bildirmiştik. Kendisi bugün İstanbul'a getirildi ve resmi olarak sözleşmeyi imzaladı. Yine yeniden İsmail Kartal Fenerbahçe'de. Tabii Sayın Ali Koç'un özel jetiyle gelmesi bekleniyordu. Ancak e, takibi yapılmaması için kurum dışı bir jet kiralandı ve İstanbul'a geldi. İsmail Kartal'a ve Fenerbahçe'ye yeni sezonda başarılar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.
İsmail Kartal futbolu bıraktığı gün İslam Çupi onun için şöyle söylemiş. Oynadığı her maçı kendi süsü için değil Fenerbahçe için başlayıp bitirdi. Ben iki dönemki teknik adamlığını da aynen buna benzetirim. Fenerbahçe'de de başarılı olacağına yürekten inanıyorum. Hayırlı olsun İsmail Hocam.
Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü İsmail Kartal oldu. İsmail Kartal tabii ki Sarı lacivertler için çok önemli bir isim. Fenerbahçe tarihinde de önemli yeri olan bir isim. Fenerbahçe'nin ruhunu çok iyi bilen, Fenerbahçe'nin geleneklerini çok iyi bilen, Samandıra'yı çok iyi bilen, oradaki çimciyi dahi çok iyi tanıyan, çok kıymetli bir teknik adamdır. Ee, her şeyden önce iyi bir taktisyendir. Oyuncuları çok disipline eder, disiplinlidir, serttir. Göründüğü gibi değildir, sert bir hocadır. Ama bir o kadar da futbolcular tarafından sevilen bir hocadır. Çünkü işin özü çok temiz yürekli bir insandır İsmail Kartal. Her şeyden önce iyi bir kalpli bir insan olması futbolcular tarafından çok sevilmesine de neden olur. Ve burada önemli olan İsmail Kartal'ın bu güçlü kadroyu, kurulacak olan güçlü kadroyu nasıl idare edebileceği ve e, yıldız oyuncular olacak takımda. Oynamayan oyuncular küskün olabilir, sinirlenebilir, üzülebilir. Onları çok iyi idare edecek olması çok önemli. Ve burada da Sayın Ali Koç benim anladığım kadarıyla İsmail Kartal'ı yalnız bırakmayacak ve yanına bir iki tane önemli yönetici verecek. Onunla beraber Samandıra'da mesai yapacak hocalar olacak. Ayrıca Mario Branco oradan sorumlu profesyonel olacak. İyi yardımcıları olacak İsmail Kartal'ın ve e, bu da İsmail Kartal'ın çok daha güçlü olmasını sağlayacak Samandıra'da. E, En büyük zafiyeti bana göre iletişim eksikliği, iletişim konusundaki sıkıntıları. Çok temiz kalpli bir insan olduğunu söylemiştim. Çok iyi bir insan olduğunu söylemiştim ama bunu bazı şeyleri dile getirirken sıkıntılar yaşar. Tam olarak kendini ifade edemez. Burada da yanında çok iyi iletişimcilerin çalışması bence çok çok önemli. Çünkü İsmail Kartal, Kartal kadar değerli bir ismin e, bu kadar az P R'ının olması, kendini bu kadar az anlatabilmesi, e, bu kadar kendini ifade etmekte güçlük çekmesi bence üzücü. Şunu da hatırlatayım. Ya İsmail Kartal bugüne kadar ne başardı diyenler olabilir. iki bin on dört on beş sezonunda e, Rize'ye beş attıktan sonra otobüsünün kurşunlandığını, futbolcuların kaçmak istediğini, gitmek istediğini, özellikle Portekizli oyuncuların ayrılmak istediğini, Kuyt'ın ayrılmak istediğini hatırlatayım. Ve o zorluklarla sezonu tamamladı. Ama o sezonla ilgili unutulmaması gereken bir şey daha var. İsmail Kartal o sene tribünsüz oynadı. Sayın Aziz Yıldırım o sene tribünleri kapatmıştı ve Fenerbahçe tribünleri e, neredeyse bütün sezon boyunca boştu. Özellikle okul açık tribünü tamamen boştu. Diğer tribünler de taraftarın küskünlüğü nedeniyle boş kalmıştı. Bunu da hatırlatayım ve çok zorlu bir sezon geçirdiğini hatırlatayım. Fenerbahçe'ye geldiği her sezon bir şeyler yapmıştır İsmail Kartal. Ee, onu yalnız bırakmaması lazım Fenerbahçe yönetiminin. İyi iletişimcilerle çalışmaları lazım. Ee, İsmail Kartal'ın kendini ifade etmekte yaşadığı güçlükleri Fenerbahçe'nin iletişimcilerinin kapatması gerekiyor. Ben başarılı olacağına ve iyi şeyler yapacağını gönülden inanıyorum İsmail Kartal'ın.
İsmail Kartal Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkan Ali Koç'un Mali Genel Kurul'da kürsüde tarif ettiği kriterlere uyan Volkan Demirel de denklemin dışına çıktığında geriye kalan tek isimdi. Belki daha önce de açıklanabilirdi ama gerçekten yabancı bir teknik adam olabilir mi? Yerli de diğer alternatiflerde durumlar neler olabilir? Bunlar üzerinde konuşuldu. Bence şu anda eldeki seçenekler üzerinde en doğru karar verildi. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de üçüncü dönemi olacak. Bundan önce Fenerbahçe'de iki defa teknik direktör olarak görev yaptı. Takımıyla ligi ikinci bitirdi. Bu sezon inşallah üçüncü döneminde Hacı İsmail Kartal'ı şampiyon olarak Fenerbahçe taraftarı görecektir diye umuyorum. Ama bu ligde hiçbir şeyi tek bir şeyle halledemezsiniz. Yani ne tek başına iyi bir teknik direktör, ne tek başına kaliteli bir kadro, ne tek başına başkanın gücü. Bunların hepsinin bir sepette buluşması, bir havuzda buluşması lazım. İyi teknik direktör, doğru teknik direktör, kaliteli kadro, en azından rakiplerinizden daha kaliteli bir kadro ya da kafa kafaya yarışacak bir kadro ve saha dışında canınızı yakmayacak bir kadro. Ben hep şuna inanıyorum.
Bu ligde bir takımın hakemlerden canı yandığında o takımın unsurları federasyona, M H K'ye hani tabiri caizse hayırdır ya ne oluyor diyebiliyorsa hakemler bu gücün farkına varıyor ve biraz daha dikkatli maç yönetiyorlar. Yıllardır Fenerbahçe'nin hakemleri, M H K'yi, federasyonu haklarını koruma anlamında bu şekilde baskı altına alabildiğini düşünemiyorum. Şimdi Sayın Başkan bence şu an için doğru hocaya getirdi. Büyük transferlerin de peşinde ama üçüncü unsur saha dışında hakemler noktasında, haklarını koruma noktasında da gereğini yapabilmekte. İsmail Kartal Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.
Ve Fenerbahçe İsmail Kartal'ı açıkladı. Bir yıllığına anlaştı. Başkan Ali Koç doğru mu yaptı? Doğru yaptı bence. Mali Genel Kurul'da zaten e, gerekli doneleri vermişti. Samandıra'yı bilen, Fenerbahçe'nin ruhunu bilen bir hoca demişti. O zaman zaten herkesin gözü İsmail Kartal'a çevrilmişti. İsmail Kartal doğru karar mı? Bence doğru karar. Çünkü Samandıra'yı gerçekten bilen, futbolcuları bilen, tanıyan, Fenerbahçe ruhunu yaşamış bir hoca. O yüzden ben bu kez İsmail Kartal'ın hedefe ulaşabileceğini düşünüyorum. Tabii kurulacak olan kadro da önemli. Arda Güler'in de Fenerbahçe'de kalma eğilimi göstermesinin e, İsmail Kartal'ın gelişiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir anda Arda Güler'in Fenerbahçe'de kalma ihtimali ortaya çıktı. Dediğim gibi bunun da İsmail Hoca'yla ilgili olduğunu düşünüyorum. Evet, İsmail Hoca bir yıllığına sözleşme imzaladı. Bu karar da çok doğru. Çünkü Başkan Ali Koç'un bir yıllık görev süresi var. Daha fazla imza attırmadı ki gelecek olan belki başkan olmayacak. Gelecek olan yönetimin ya da başkanın eli rahat olsun diye. Bu da doğru karar. İsmail Hoca'nın bu kez şampiyonluk yaşaması lazım. İki tane ikinciliği var, bir süper kupası var. Baktığımızda gol ortalaması ve başarı grafiği de çok yüksek İsmail Hoca'nın. Fenerbahçe dinamiklerini çok iyi bilen bir hoca. O yüzden ben doğru karar olduğunu düşünüyorum. Biraz geç kaldı açıklanmakta. Çünkü on gün önce görüştüler, anlaştılar. Okey aldı. İsmail Hoca haca gitti. Allah kabul etsin, hac görevini yerine getirdi ve bugün de döndü. İmzayı attı. Fenerbahçe kulübü açıkladı. Taraftarlar da çok istediler İsmail Hoca'nın gelmesini. Başkan Ali Koç bir anlamda taraftarları da dinledi. Bence de doğru yaptı. Ben bu kez İsmail Hoca'nın dediğim gibi kurulacak olan kadroyla başarıya ulaşacağını düşünüyorum. Elindeki özellikle Türkleri çok iyi değerlendirecek İsmail Hoca. Arda Güler'i mesela çok çok daha iyi kullanabilir. İrfan Can'ı çok çok iyi kullanabilir. Ee, Serdar Aziz'i kullanabilir. Çünkü daha önce bunlarla çalıştı. Serdar Dursun'u çok e, daha önce e, iyi yerlere getirmişti. O yüzden bence İsmail Kartal'ın Fenerbahçe için şu anda şu şartlarda en iyi tercih olduğunu düşünüyorum. E, bence Başkan Ali Koç doğru karar verdi. Bakalım, görelim sonunda hedefe ulaşabilecek mi İsmail Kartal?
Fenerbahçe'de üçüncü İsmail Kartal dönemi bugün resmen açıklandı. Fenerbahçe camiası için bence hayırlı olan bir karar alındı. Şöyle ki yerli seçimi sonrası akıllara ilk gelen isim İsmail Kartal'dı ve bu doğrultuda karar aldı Fenerbahçe Başkanı ve yönetimi. Şimdi e, camiayı bilen, futbolcu psikolojisinden anlayan, e, futbolcu yönetmeyi bilen, yerli yabancı, oyuncuların performansını e, yükselten bir teknik direktör. Geçtiğimiz dönemlerde yabancı oyuncular konusunda e, oldukça verimli sonuçlar aldı e, oyuncuların performansları konusunda. Geçtiğimiz dönem tabii yerli e, futbolcularda bir performans düşüklüğü vardı özellikle Fenerbahçe'de. E, İsmail Hoca'nın gelişiyle birlikte bu performansın artacağını düşünüyorum yerliler özelinde. Ayrıca camiayı bilmesi, taraftarın nabzını iyi ölçmesi de bir avantaj. Çünkü Fenerbahçe taraftarı Arap İsmail'i tırnak içinde eski kaptanlarını çok seviyor. E, hatta İsmail Hoca'nın gidişinde de e, sonrası Fenerbahçe taraftarının e, oldukça tepki gösterdiğini de hatırlıyoruz. Fenerbahçe'ye tekrar İsmail Kartal'ın gelişiyle de taraftarın e, desteği artacaktır e, İsmail Kartal'a. Ayrıca e, tabii ki e, İsmail Kartal'a iyi bir takım oluşturulması lazım. İyi bir kadro oluşturulması lazım. Çünkü İsmail Hoca'nın elinde sihirli bir değnek yok. Evet, e, iyi bir teknik direktör, iyi bir insan, iyi bir e, Fenerbahçeli ama e, iş yönetimde bitiyor. İsmail Kartal'a gerekli e, oyuncu takviyeleri, kadro kurulursa e, ben İsmail Kartal'ın başarılı olacağını e, düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten ne zaman e, Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'sinin İsmail Kartal'a ihtiyacı olsa İsmail Kartal e, para bile konuşmadan geldi ve takımının başında sahaya çıktı. E, dediğim gibi, en başta da söylediğim gibi yerli bir isim kararı alındıysa bu İsmail Kartal olacaktı ve Fenerbahçe Arap İsmail'ine, Arap İsmail de Fenerbahçe'sine, çok sevdiği Fenerbahçe'sine kavuştu.